Yozgat İl Genel Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Ümit Şahbaz, Boğazlıyan ilçesine bağlı köylerde yapılması planlanan kilitli parke projeleri için ayrılan 7 milyon TL'lik ödeneğin aynı bölgedeki BSK, Bitümlü Sıcak Karışım, yol yapım projelerine aktarılacağını açıkladı.
Neticesinde İl Özel İdaresi'nin 2025 yılı bütçesinden Boğazlıyan ilçesine bağlı köylerin kilit parke yapım projesinde kullanılmak üzere ayrılan 7 milyon Türk lirası ödeneğin iptal edilerek aynı ilçede yol yapımlarının hız verilmesi amacıyla yine aynı ilçeye bağlı Oğulcak, Balören, Yazıçepli grup köyleri yolunun BSK yapım projesine sarf edilmek üzere 5302 sayılı İl Özel İdaresi'nin 10. maddesinin B bendine göre ödenek tahsis değişikliği yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Bilgilerinize arz eder.